Selam dostlar, Galatasaray gündeminde sıcak transfer haberleri var ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video gündeme damga vuracak. Premier Lig'e yükselen Leeds United, sarı kırmızılıların yıldızı Gabriel Sara için resmi temaslara başlamış. İngiliz basınının iddialarına göre Leeds yeni sezonda orta sahasına güçlü bir takviye yapmak istiyor ve listelerinin ilk sırasında Galatasaray'ın Brezilyalı maestrosu Gabriel Sara var. Leeds United'ın Sara'nın şartlarını detaylıca araştırmaya başladığı da gelen bilgiler arasında. İngiliz ekibi önümüzdeki sezon Premier Lig'de kalıcı olmak ve rekabetçi bir kadro oluşturmak adına kararlı adımlar atmanın peşinde. Gabriel Sara'yı Championship döneminden beri takip eden Leeds United, oyun kurucu özellikleri ve yüksek pas yeteneğiyle öne çıkan bir ismi kadrosuna katmayı ana plan olarak belirlemiş zaten. Bu transfer için de 30 milyon euroluk bir bütçeleri varmış. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre Galatasaray cephesi bu gelişmeler karşısında oldukça temkinli. Takımın mevcut yıldızlarını korumak ve mümkün olduğunca kadro bütünlüğünü bozmayarak transfer dönemine odaklanmak Galatasaray'da öncelikli hedefler arasında. Gabriel Sara geçen sezon Galatasaray formasıyla tam 45 maçta görev aldı. Sahaya koyduğu oyunla takımın orta sahasında kilit bir rol üstlenen Gabi Galatasaray'ımız için 2 gol atıp 10'da asist yaptı. Özellikle asist sayısıyla bilhassa da duran top ustalığıyla takım arkadaşlarını gol pozisyonlarına sokmakta sorun yaşamıyor Sara. 2029 yılına kadar Galatasaray'la sözleşmesi bulunan yetenekli Brezilyalı'nın güncel piyasa değeri de 22 milyon euro. Leeds United'ın Gabriel Sara için yapacağı hamleler transfer döneminin en çok konuşulacak başlıklarından biri olmaya aday. Zira İngiliz kulübünün finansal durumu ve transfer stratejisi göz önüne alındığında Galatasaray'ın talep edeceği bedel ve oyuncunun takımda kalma isteği belirleyici bir faktör olacak bence. Galatasaray'ın Sara'yı 35 milyon eurodan az bir bedele göndermesi ihtimal dahilinde değil. Ancak Okan Hoca'nın yeni üçlü orta saha sisteminde 8-10 bölgesini tam anlamıyla dolduramayan Sara'dan çıkılması sürpriz olmayacaktır. Yine de Galatasaray'ın en değerli asetlerinden biri olan Gabriel Sara'nın Şampiyonlar Ligi'nde patlama yapması halinde değerini katlaması ihtimali de azımsanabilecek bir ihtimal değil. Peki sizce Galatasaray'ın Gabriel Sara transferinde bonservis beklentisi ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. 2024-2025 sezonunun kış transfer döneminde yeni bir Kolombiyalı stoper olan Carlos Cuesta ile şansını deneyen Galatasaray beklenen katkıyı alamamıştı Cuesta'dan. Bu sebeple yönetim bu yaz aynı hataya ikinci kez düşmemekte kararlı. Hedef bu kez daha tecrübeli, daha oturmuş, savunmaya seviye atlatacak bir oyuncuyu kadroya katmak. Lucumi geride kalan sezonda Bologna formasıyla tam 44 maçta forma giyerken yalnızca istikrarıyla değil, oyun kurulumundaki soğukkanlılığı ve hava toplarındaki etkinliğiyle de dikkat çekti. Gelen bilgilere göre 27 yaşındaki stoper de Galatasaray'a gelme konusunda son derece istekli. Lucumi'nin sarı kırmızılılara sıcak bakmasında etkili olan en önemli faktörler Şampiyonlar Ligi ile Davinson Sanchez. Kolombiya milli takımının stoper tandemini de oluşturan Lucumi Sanchez ikilisi Galatasaray'da yeniden buluşmaya hazırlanıyor. Sanchez'in Tottenham sonrası Galatasaray'daki yükselen kariyer ivmesi Lucumi'ye de ilham vermiş durumda. Üstelik işin ekonomik tarafı da Galatasaray'ın lehine. Oyuncunun Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi, 28 milyon euroya serbest kalma maddesi olan yıldız stoperin bonservis bedelini ciddi ölçüde indirecek. Peki sizce Galatasaray Davinson Sanchez'in yanına transfer yapmalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Lucumi gelsin diyenler de videoyu beğensin. Kış transfer döneminde Sacha Boey sonrası kanayan yara haline gelen sağ beke Frankowski'yi transfer eden Galatasaray, Polonyalı sağ bekte de aradığını bulamadı maalesef. Frankowski Galatasaray formasıyla ligde yalnızca 12 maça çıkabildi. Fiziksel olarak tam randıman verememesi, oyun sistemine adapte olamaması ve zaman zaman da mental düşüşler yaşaması nedeniyle istikrar sağlayamayan Franki'nin Galatasaray kariyerindeki en dikkat çekici ansa Beşiktaş derbisinde gördüğü kırmızı kart oldu. Frankowski derbide hem takımını eksik bıraktı hem de taraftarların sabrını taşırdı maalesef. Kredisi hızlı erimeye başlayan Frankowski için geri dönüş kolay olacak gibi durmuyor. 7 milyon euroluk zorunlu opsiyonu olan tecrübeli oyuncu için menajerlere yetki veren Galatasaray'a Fransa'dan olumlu haber geldi. Frankowski'nin eski kulübü Lens oyuncusuna yeniden talip oldu. Sarı Kırmızılı cephede en büyük hedef bu operasyondan en az maddi kayıpla ayrılmak. Şu anda masada kiralama dahil tüm opsiyonlar açık. Umuyorum ki Galatasaray yönetimi bu transfer sürecinde gerekli öz eleştirileri yapacaktır. Ben bazı Galatasaraylıların dahi Galatasaray'ın büyüklüğünün farkında olmadığını düşünüyorum. Bir isim geçiyor. Diyelim ki Bernardo Silva. Hatta yaşı biraz daha gençleştirelim. Sonuçta Bernardo 30'larında. Farz misal Galatasaray için Arsenal'li Martinelli'nin adı geçti diyelim. Hemen o adam Galatasaray'a gelir mi? Önce bir Juventus, Chelsea gibi takımlara bakar. Serie A'ya, La Liga'ya veya Premier Lig'e, oraların orta sıra takımlarına gider filan deniyor. Türkiye'ye gelmeyi kabul eden bir oyuncu havuzu var. Kulüplerde oradan seçiyor oyuncuları deniyor. Değil arkadaş. Öyle değil. Hele Galatasaray özelinde hiç değil. Mesela Torreira veya Icardi Türkiye'ye gelmeyi kabul eden oyuncu havuzunda değildi. Ya da Davinson Sanchez. Hele hele Leroy Sané. Osimhen hadi fırsat transferiydi ama şu anda Osimhen'in kalma ihtimali neden var? Sadece Galatasaray bonservisini ödeyebilip maaşını karşılayabiliyor diye mi? Adam gördü Galatasaray'ın ne kadar büyük takım olduğunu. Icardi ilk sezon bari fit kalayım diye geldiyse bile Galatasaray'ın büyüklüğünü gördükten sonra deli taklidi yapıp 30 milyon euroları elinin tersiyle itip üçte biri fiyatlara kalmadı mı Galatasaray'da? Arkadaş tamam, kendimizi dev aynasında görmeyelim de itin gözüne de sokmayalım lütfen. Türkiye Ligi'ne oyuncu gelmek istemiyor. Biz oyuncumuzu havuzdan seçelim. Tatil mantığıyla mayolarını bile çıkarmadan devam etsinler mantığı çürük, köhne bir mantık. Erden Timur vizyonu nasıl Icardi'leri, Torreira'ları, Davinson'ları getirdiyse, aynı vizyonun devamında nasıl Osimhen'ler, Sané'ler takıma katıldıysa aynı şekilde devam edilmeli. Galatasaray ben Türkiye Ligi takımıyım diye değil, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final hedefleyen bir takımım diyerek gitmeli oyunculara. Öyle işin kolayına kaçmak yakışmaz bize. Çünkü Galatasaray bazılarının anladığından da anlayabileceğinden de çok daha büyük. Galatasaray'a çizme basınından müjde gibi müjde geldi. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Serie A temsilcisi Torino, Galatasaray'ın gönderilecekler listesinde yer alan futbolcularından Zaniolo ve Cuesta ile ilgileniyormuş. Okan Hoca'nın kadroda düşünmediği Zaniolo geçtiğimiz sezonu Fiorentina'da geçirirken Cuesta da devre arası transfer döneminde 8 milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olmuştu. Tuttosport'un haberine göre Nicolo Zaniolo Galatasaray'ın planlarında kesin olarak yok. Haberin detaylarında Torino'ya Cuesta'yı da Galatasaray'ın menajerler aracılığıyla önerdiği yazıyor. Rakam telaffuz edilmese de Galatasaray'ın Zaniolo'dan beklentisi 8-10 milyon euro bandında. Cuesta içinse ödenen bonservise ne kadar yaklaşılırsa o kadar başarılı bir operasyon yürüyecek Diyebiliriz. Zira oyuncu kesin olarak kadroda düşünülmüyor. İki futbolcunun toplam 12 ile 15 milyon euroluk paketle gönderilmesi iyi olur diye düşünüyorum. Peki sizce Galatasaray Zaniolo'yu hangi rakamlara bırakmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.